Efendim öncelikle E H Haber Ajansı adına sizlere teşekkür ediyorum. E, hoş geldiniz. Tabii Türkiye tarihinin belki en önemli seçimlerinden aslında birini yapmıştık. on dört Mayıs ve yirmi sekiz Mayıs seçimleri. Tabii orada bir ittifak söz konusuydu. Özellikle Saadet Partisi ve diğer beş partinin içerisinde olduğu bir Millet İttifakı vardı. Fakat bu ittifak bence kanaatime göre Türkiye için çok önemli bir şanstı. Türkiye'de özellikle sistemin tek adam yönetiminin değişmesine yönelik ciddi bir çalışma ortaya konulmuştu. Ama buradan doğru ifade etmek istiyorsa arzu ettiğimiz süreçte arzu ettiğimiz neticeyi alamadı. Beklentimiz özellikle Cumhurbaşkanı adayımız Sayın Kılıçdaroğlu'nun kazanması, Türkiye Büyük Millet Meclisi'nde de özellikle parlamenter sistemde tabii milletvekili sayımızın bugünkünden çok daha farklı, çok daha fazla olması beklentisi içerisindeydik. Efendim teşekkür ederim. Önemli bir soru. Gerçekten önümüzde bir yerel seçim var. Tabii yerel seçimlerle genel seçimler daha farklı olabilir. Burada aynen genel seçimlerde olduğu gibi bir ittifak anlayışından ziyade özellikle lokal olarak belediyelerde farklı çalışmalar yapılabilir. Biz tabii burada bir seçim işbirliği yerel seçimlerde yapılabilir. Ama önceki sorunuz da şuydu. Eskişehir'de tabii Büyükşehir Belediyesi var. İki tane de metropol ilçe dediğimiz Tepebaşı, Odunpazarı belediyeleri var. Genel olarak bu belediyelerin yaptığı hizmetlerden memnunuz. Ama henüz Eskişehir'de imardan altyapıya, ulaşımdan sosyal hayata kadar çözüm bekleyen sorunlarımız var. Dolayısıyla tabii yerel belediyelerimizin bu konuda imkanları kısıtlı. Bence tabii merkezden, hazineden veya İller Bankası payından belediyelere aktarılacak oran aslında arttırılmalı. Dolayısıyla özellikle belediyelerin bu finansman probleminin çözülmesi lazım. Ben tabii uzun zamandan beri bunu ifade ederken ciddi bir trafik sorunu var. Özellikle yağmur ve yağış olduğu dönemlerdeki sıkıntıları hep birlikte yaşıyoruz. Buna yönelik altyapı çalışmalarının ve trafiği çözecek projelerin hayata geçirilmesi gerekli. Buna yönelik daha önce de aday olduğumuz dönemlerde projelerimizi ortaya koymuştuk. Ancak tabii burada bunu sadece buradan ifade etmek belki kolay ama özellikle merkezi hükümetin muhalif belediyelere bu konuda arzu edilen finansman yardımını yapmadığını biliyoruz. Bu da doğru değil. Burada Eskişehir halkına yapılan bir hakaret demeyelim ama adaletsizliktir. Bunu öyle ifade ediyorum. Biz tabii Saadet Partisi olarak bunu ifade edeyim. Eskişehir'de bir milli görüş belediyeciliğiyle tanışmasını istiyoruz. Yani özellikle yeni dönemde otuz bir Mart iki bin yirmi dörtte yapılacak seçimlerde Saadet Partisi olarak biz Eskişehir'de tabii mutlaka Saadet Partili birkaç belediyenin olmasını arzu ediyoruz. Özellikle Eskişehir halkımızın Saadet Partili belediyelerin milli görüşün belediyecilik anlayışıyla tanıştırmak istiyoruz. Özellikle eğer bu seçimlerde böyle bir ittifak demiyorum ama bir seçim anlayışı işbirliği olursa bugünden buna hayır de- demeyiz, diyemeyiz. Ama netice Mesela Eskişehir'in iki tane metropol ilçesi var. on iki tane de taşra ilçesi var. Bir de büyük şehir var. Dolayısıyla biz burada hem bu metropol ilçelerde hem de diğer taşra ilçesi hem de büyükşehirde Saadet Partimizin hem meclis üyeleri hem de belediye başkanlıkları açısından temsil edilmesine yönelik bir çalışmayı kabul ederiz. Buna hayır demeyiz. Buna yönelik düşüncelerimizi ifade ediyoruz. Ben teşekkür ederim. Sağ olun.